Bunlar başımıza gelecek. <laughs>
Hülya Avşar'a büyük şok. Peçeli kadınlara öcü dedi. O sözler başına dert açtı.
Zehra görmüştü bir tanesini, öcüğü demişti.
Sosyal medyada büyük tepki gören Avşar kızına soruşturma açıldı.
Yani Allah kolaylık versin.
Bir ay öncesiydi. Hülya Avşar yüzündeki maskeyle röportaj verirken o tarihi potlarından birini daha kırmıştı.
Çok uyanıklarmış. Efendim biliyorlarmış bunlar başımıza gelecek. <laughs> O kadar kıyamet kopardık. Ben yazılar yazdım. Zehra görmüştü bir tanesini, öcüğü demişti. Korkmuştu. Yani bazen böyle tamamen kapanıyorlar ya.
O günlerde başta sosyal medya olmak üzere birçok kesimden tepki toplamıştı Avşar kızı.
Zehra görmüştü bir tanesini, öcüğü demişti. Korkmuştu. Yani bazen böyle tamamen kapanıyorlar ya.
Ünlü sanatçı sarf ettiği sözlerin yanlış anlaşıldığını belirtse de Önder G isimli bir vatandaş savcılığa başvurarak Hülya Avşar'dan şikayetçi oldu. Şikayet sonrası Hülya Avşar hakkında halkı kin ve düşmanlığa tahrik etme suçundan soruşturma başlatıldı. Önder G şikayet dilekçesinde Hülya Avşar'ın bir kesimi dini ritüelleri nedeniyle alenen aşağıladığını kaydederek sırf inançları dolayısıyla insanlara öcü yakıştırması yapan Hülya Avşar'ın cezalandırılması gerekir dedi.
Çok uyanıklarmış. Efendim biliyorlarmış bunlar başımıza gelecek. <laughs> O kadar kıyamet kopardık. Ben yazılar yazdım. Zehra görmüştü bir tanesini, öcüğü demişti. Korkmuştu. Yani bazen böyle tamamen kapanıyorlar ya.
Bu Hülya Avşar'ın kırdığı ilk pot değil, geçmişte de buna benzer birçok gafı var ünlü oyuncunun.
Allah'ın bir metrelik adım. Erkek çalışsın, kadın evde çocuklarını kendi büyütsün. Tokatsız bir hayat düşünemiyorum ben. Öcüğü demişti.
Da gündem de çok yoğun Hülya Avşar konusunu izledik. Neler düşünüyorsun bu konuyla ilgili? Yani bu açıklamasıyla ilgili ne düşündün?
Ortada ilk V T R'yi seyrettiğimiz günde yapmış olduğu hatanın altını çizmiştik Hülya'nın. Ee, Hülya'nın e, tavrı ve tarzı birazcık şımarık çocuk gibi. E, Kaş yapayım derken göz çıkartıyor bazen. Kötü niyetle yapmıyor ama e, cümlelerin dokunduğu yerler insanların canını acıtıyor. Gereksiz bir espri ya da gereksiz bir mevzu orada. Yani bir e, sağlık açısından takılan bir maskeden yola çıkıp insanların peçelerine işi do, do, dayamak yanlış. Hülya Avşar da aslında yaptığının hata olduğunu biliyor. Bu şikayete tabi bir suç e, söylediği. Şikayet var zaten. Bu şikayetten dolayı da e, savcılık soruşturma açmış. İfadesini alacaklar. Hülya ifadesinde az buçuk şunları söyleyecek.
E, kötü niyetle söylemediğini, o anki diyalog esnasında e, benzetme yapmaya çalıştığını işte falan diye böyle bir köşesinden bucağından dönecek. Olacağı da söyleyeyim, takipsizlik kararı verecekler ve dosyayı kapatacaklar. Sebebine gelince
Kesin takipsizlik mi, açılmaz mı?
e, yani tabii ki bu dosyayı inceleyecek olan savcıya bağlı bir şey. Yani ne getirir ne götürür. E, uzun süre mahkeme salonlarında sürünse de sonucundan bir şey çıkmayacak. Türkiye'de mahkemelerin çözmesi gereken çok önemli konular var. E, Hülya bir ayıp etmiştir. E, bu ayıbı mahkemelerde öyle üç ay beş ay sürünecek bir şey değildir. Yani Hülya'nın ilk defa mı bu gafı? Hayır. Yani daha önce muhabir çocuklara da gerizekalı dedi. Anladın mı? Yani birilerine bilmem ne dedi. Biz Hülya'yı artık böyle kabul ettik. Bu memlekette e, bazı insanları bazı huylarıyla seviyoruz. Bazı tavırlarıyla seviyoruz.
İşte sana az önce söylediğim gibi rağmen seviyoruz.
Yani aynen böyle. Rağmen seviyoruz. Bu bir şey kaldırmıyor. Anlattığın zaman da karşı taraf diyor ki ama öyle. Mesela biraz önce Hıncal abi konusunda söyledim. Adamın düşüncesi bu. Yani onun düşüncesi bu. Biz onunla aynı doğrultuda düşünmek zorunda ya da onun düşüncesini işte bertaraf edecek ağır cümlelerle kendi yanımıza çekmek zorunda. İkna edebilirsek olur. Küfür, kafirle, hakaretle olacak işler değil bu işler. Benim doğrum bana, senin doğrun sana. Eğer beni doğruna inandırabiliyorsan sen başarılısın demektir. Yani Hülya'nın doğru yapmadığını hepimiz biliyoruz. Hülya da biliyor. Ama e, onların yani sanatçıların bir ayak direme, özür dilemekte bir e, gecikme durumları söz konusudur.
Bir de şöyle,
Hülya bu özrü nerede dileyecek biliyor musun? Savcının karşısında dileyecek.
bir de bir de Tayyar şöyle bir şey de var e, Hülya Avşar konusunda.
Yanlış anlaşıldım.
Hülya Avşar bu çıkışlarıyla genelde prim yapmış bir isim. Hani normalde patavatsızlık olarak bakarsın ama ona bunlar prim olarak, reklam olarak.
Ya diyorum ya bizi bir Tabii biz, biz elimizdeki malzemenin ne olduğunu biliyoruz. Biz İbrahim Tatlıses'i kaba saba konuşmalarından dolayı sevmedik mi?
Evet.
Yani e, biz Mehmet Ali Erbil'i o sulu zırtlak eğlence tavrından dolayı sevmedik mi? Bunu Mehmet Ali'nin dışında ya da İbrahim Bey'in dışında biri yapsaydı aynı imtiyazları, aynı hoşgörüyü sağlar mıydık?
Zaten sağlamadık.
Asla sağlamıyorduk.
Çoğu isme sağlamadık.
Heh, işte o yüzden bazı insanları, senin de biraz önce altını çizdiğin gibi rağmen seviyoruz. Hülya gidecek, kamuoyundan dinlemesi gerektiği özrü gelecek, savcı beyden dileyecek veya savcı hanımdan dileyecek. O da tutanaklarını alacak, bakacak, diyecek ki ya bundan dolayı hani gitse hakime ayıp, oraya anladın mı? Yani bu memlekette çözülmesi gereken o kadar çok önemli işler var ki. Ama biri bir durum çıkartmış. Biz Hülya'nın ayıbını zaten canlı yayınlarda söyledik, ayıp ettin diye. O yeter Hülya'ya.
Doğru.